Merhaba, bu videoda size M I T Scratch için geliştirilmiş bir yapay zeka uzantısını tanıtacağım. Bu yapay zeka uzantısı vücudumuzun belirli bölgelerini algılayıp tanıyabilen bir model. Örneğin yüzümüzdeki burun, kulak gibi bölgeleri algılayabiliyor veya dirsek, diz, omuz gibi bölgeleri vücuttaki algılayabiliyor. Şimdi buna ait bir uygulama yapacağız. Ben bu uygulamada burnumu algılayıp işte bana bir kaş, bıyık, gözlük ekleyen bir maske eklettirmeye çalışacağım videom üzerinden. Öncelikle web kameram üzerinden daha doğrusu. Öncelikle extension yani uzantıyı eklemem gerekiyor. Onun için şuraya tıklıyorum. Buradan Body Sensing denilen alanı tıklıyorum. Buna zaman zaman, zaman Pose Detection yani Pose Detection algılaması denebiliyor. Body Sensing denebiliyor. Ne derseniz deyin işte bir vücudun belirli bölgelerini, demin söylediğim bölgelerini algılayabiliyor. Mesela burun, sağ göz, sol göz, omuzlar, işte dirsekler, dizler sizin web kameranızdan ya da kameranızdan, görselinizden bu bölgeleri algılayabiliyor. Yapmak istediğim şey şu aslında, kendi burnumu algılattırıp oraya tam ortasına bir maske yerleştirmeye çalışacağım. Bunun için öncelikle o maskeyi eklemem gerekiyor. O maskenin görselini. Şu tanımlı görseli öncelikle bir sileyim. Daha sonra da maskeyi ekleyeceğim. Bunun için bilgisayarımdan yükleyeceğim o e, bıyık ve kaş maskesini. Karşıdan yükle diyorum. Yükledikten sonra tabii bunun boyutu biraz büyük, makul bir seviyeye, suratımın orantısına göre değiştirmem gerekiyor. Bunun için de kostümler bölümüne gidiyorum. Öncelikle görseli vektöre dönüştürüyorum ki hem kalite kaybına uğramasın hem de kolayca boyutlandırabileyim diye. Bakın şuradan tutup boyutlandırıyorum. Kafama uyacak şekilde. Burada dikkat etmemiz gereken maskenin merkezinin şurada bakın genel alanda bir merkez var. Orayla örtüşmesi ki benim suratıma e, algıladığı zaman tam otursun. Tabii yine hala suratım için büyük. Biraz daha küçülteyim. Şöyle herhalde makul. Evet. Biraz daha şöyle yapalım. Yine ortalayayım şuradaki merkeze. Sanırım şu şekilde iyi olacak. Henüz daha burnumu, yani yapmak istediğim şey bu görselin burnumu takip etmesi, yani burun hizamdan benim suratıma yapışması. Bunun için burnumu algılaması gerekiyor. Onun için burnu algılayacak şekilde ayarlayacağım bloklarımı, demin eklediğim eklentiyi. Şimdi kod kısmına geliyorum. Bunun için <clears throat> ne zaman başlayacak bu olay? Bir şeye tıklandığı zaman başlasın. İşte bayrağa tıklandığında, yani şuraya tıklandığında ne yapsın? Burnumu sürekli bulmasını istiyorum. Yani web kameramdan e, algılasın sürekli ve maskeyi sürekli ortalasın. Yani <laughs> maskeyi bana sürekli taksın istiyorum. Onun için de bu olay sürekli tekrarlanacak. Sürekli tekrarla diyorum. Ve artık burnumu algılayacak e, bloğu ekleyeceğim. Ancak kamera biraz saydam gözüküyor. Bu saydamlığı sıfır yapacağım. Yani saydam olmasın. Daha sonra da burnumu algılayacak bloğu ekliyorum. Bakın şu blok benim burnumu algılayacak. Yani hazır eğitilmiş bir blok bu. Ee, şimdi kodlamam, yani bloklamam daha doğrusu tamam. Yapmam gereken bayrağa tıklamak. Umut ediyorum ki şuradaki şey burnumu bulacak ve beni takip edecek. Bayrağa tıklıyorum. Evet, bakın biraz sanki büyük oldu. Boyutunu biraz küçült, küçülteyim. Kostümlere geleyim. Biraz daha küçültüyorum. Sanki biraz daha makul bir yapıya büründü. Boyuta büründü daha doğrusu. Şöyle yapsam, evet. Biraz daha küçülteyim. Biraz daha. <laughs> Evet, sanırım böyle. Bir de gözlüğümü çıkarmam gerekecek. Şimdi gözlüğümü tekrar çalıştırıyorum. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi maskeyi yüzüme ortalıyor ve hareket etsem bile onu benimle birlikte hareket ettiriyor. Vücudumuzun belirli bölgelerini algılayan modeli Scratch'te kolayca uygulayabiliyoruz. Bugünlük videom bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.